Merhabalar arkadaşlar.
Var.
Bugün sizlerle bir saniye.
Ben bugün genellikle varım.
Bugün sizlerle. Evet var. Bakın.
Ablamın süper kutusu.
Arkadaşlar bunu bugün aldık. Bugün aldık alalı. Arkadaşlar aldık alalı.
Evet.
Yatağıma koyuyordum. Arkadaşlar yatağıma koyuyordum. Birdenbire açıldı. Komple açılıyor yani. Ne biçim paketlerse ben bunu dizinin arasına koyacağım. Cin.
Evet, bence de koyar ya.
Şimdi açalım. Ay su açılıyor.
Açalım.
Ay, açtım. Oh be. Bir böyle bir oyuncak var. Böyle çilekli gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Karpuz da olabilir, çilek.
Y yapıyorum ben şu an. Yes.
Evet, diye yapıyor. Bir saniye. Böyle zıplıyor.
Yuvarlak.
Tamam, bir tanesi bu arkadaşlar. Koyduk böyle. Böyle bir tarak var. Böyle tarayacak.
Benim tarak.
Ben pembeyi seven miydi bu?
Evet.
Pes pembe her şeyi. Sen ne diyorsun?
Hele git.
Ben de bebek diyorum. Çünkü bebekler de normal bebekler çok sever. Bir toka çıktı. Böyle bir toka çıktı.
Çok çıktı.
Nasıl oldu?
Gerçek.
Yorumlara yazın. Nasıl oldu diye.
Oyunu kal.
Bunu takalım mı?
Bak.
Tamam, sana bir takalım. Ay. Göster. Yorumları yazın arkadaşlar. Ha, bende mi güzel oldu? Kimde güzel oldu bu? Pembe toka acaba? Arkadaşlar böyle bir ayakkabıları çıktı.
Pabuç. Pabuç.
Evet, pabuç ama aslında bu ayakkabı.
Evet, evet.
Bir kurdelesi var ama gözükmüyor arkadaşlar.
Bakın.
Çok küçük bir.
Yumurta çıktı.
Şimdi bunu açalım mı?
Evet, açalım.
Bence içinde bir şeyler var. Bakın. Hiçbir şey yok çünkü. Neyse bakalım.
Açalım anne.
Bakalım. Aa arkadaşlar. Ay yere düştü.
Evet.
Nerede? Bir saniye arkadaşlar. Bir şey düştü yere. Toka düşmüş.
Pembe.
Tokası düşmüş.
Pembe delirten biri bu.
Arkadaşlar evet pembe delirten biri. Bakın.
<laughs>
Acaba mandal değilmiş. Mandal sandım. Prensesli. Bir toka mı ne?
Bakayım prenses mi?
Öyle bir şey çıktı. Bak prenses.
Evet.
Prensesle. Böyle bir şey çıktı. Pembeyi delirten bir olmalı. Çünkü bakın balon bile pembe. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok tatlı bir şey çıktı. Ay bakar mısın?
Şu an.
Çok tatlı.
Tavşan figürü.
Ama arkadaşlar bu pembe de bir şey fark ediyor musunuz? Mavi var.
Mavi.
Ama pembe de pembe çünkü ama en çok pembe olduğu için pembeyi de eriten biri.
Bakın mavi.
Burada bir şey. Bakın burada bir şey çıktı.
Daha bir şey yok. Biz yok. Bunu kaldım.
Evet, bunları kaldıralım.
Şimdi bunu açalım.
Evet, şimdi.
Ben Hello Kitty diyorum.
Aa!
Hello Ben demiştim Hello Kitty.
Hello Kitty çıktı. Evet arkadaşlar, o bildim. Şimdi hadi Hello Kitty'ye şeyleri denetelim. Bunu takacağım. Şöyle göstereyim.
Hello Kitty'ye takalım.
Bir saniye.
Bakalım güzel olacak.
İşte çok güzel oldu. Evet, çok tatlı oldu. Ayakkabılarımı giydirelim.
Saçını tarayalım mı? Böyle.
Arkadaşlar garip bir şey var. Ayakkabı olmuyor. Ayakkabı yapmışlar. Yapmasına ama ayakkabı olmuyor. Bakın arkadaşlar.
Evet, ayakkabı olmuyor.
Yorumlara yazın. Bu ayakkabıları atıyoruz gidiyor. Neyse başka bir şey için gideriz artık. Olmuyor çünkü. Bakın onun ayakları. Çok tatlı.
Bu da onun ne acaba?
Oyuncağı olabilir. Dur bir. Bu da toka sanırım. Evet, bu da toka. Bu da böyle prensesli bir toka. Bunu da taktık. Çok da güzel oldu.
Tarayalım mı?
Saçını tarayalım. Ver be.
Aa.
Burada taranacak bir şey yok. Ama tarak koymuşlar.
Ama tarayalım mı?
Hayır, bebeklerin saçı taranıyor ya. Ben o yüzden bebek sandım. Bir de bebeklerin toka takılıyor. Böyle oyuncakları var. <laughs> Ben o yüzden bebek sandım. Böyle bir oyuncağı herhalde bu. Aa, bir şey düşmüş yere. Bir saniye. Bu düşmüş. Arkadaşlar bu da pembe. Bu da onun. İki oyuncağı çıktım. Çok güzel. Böyle oynayabilir.
Ama halıyı kaka yapmış. Bakın altında kaka yapmış.
Ay ne kakası Mila. Sus.
Kaka bakar mısın?
Sus, ayıp. Sus.
Yiyeceğim. Halı yiyeceğim.
Bu da arkadaşlar böyle bir toka sanırım.
Dondurma. Eline bak.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Arkadaşlar ne yaptın?
Bu ne?
2 dakikada ıslattın mı? Bravo arkadaşlar. Arkadaşımıza bravo deyin. Bravo. 2 dakikada bunu ıslatmış. 2 dakikada ıslatmış ağzıyla. 2 dakikada ıslatmış. Neyse arkadaşlar bunun ne olduğunu zaten ben anlayamadım. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar bu arada.
Size bir şey söyleyeceğim. Benim bir şeyim var. Okulda böyle görsel sanat derslerim var. Böyle pastel boyayla bir şeyler yapacağız. Lütfen arkadaşlar bana
Şans dileyin.
evet şans dileyin lütfen. Çünkü en güzel ben olmak istiyorum. Birinci olmak istiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar öğretmen gününü kaçırdım. Öğretmenler günü. Bu arada anneniz babanız öğretmense, yani böyle matematik öğretmeni, İngilizce, Türkçe öğretmeni ise lütfen benden onlara öğretmenler gününüz, geçmiş öğretmenler gününüz kutlu olsun deyin.
Çünkü
Çünkü öğretmenler günü çok güzeldir. Değil mi?
bazı anneler doktor falan oluyor.
Evet.
Öğretmen falan. Bizim Canan teyzemiz de öğretmen.
Evet. Çok şey tanıdığımız öğretmen arkadaşlar. Ama yırtılmış. Arkadaşlar yırtılmış. 2 dakikada yırtılmış. Neyse sorun değil.
Şimdi her şeyi yere yerleştireceğiz.
Bugünlük bu kadar. Bay bay.
Bye bye.
Bu arada arkadaşlar. Şimdi bak. Gel getir. Getir be. Ne yapacağız söyleyeyim mi? Şunları kapa. Heh, bunları kapa. Bunu indir eline. Böyle yap. Facebook'ta, yani Facebook dediğim böyle bizim böyle fotoğrafımız var. Yani bir şeyde böyle fotoğrafımız var, öyle hatırlıyorum. Ama genel şöyle bir fotoğrafım vardı. Hadi bay bay arkadaşlar. Aa, bir saniye. Şimdi görüşürüz.